Akşam oldu ya. Ay ne güzel oldu. Bir ses geliyor dışarıdan ya. Kim o?
Örümcek çocuk. Kral Recep İvedik seni çağırıyor.
Tamam tamam. Sabah olsun ben gideceğim, tamam mı? Ya, sabah oldu. Ben gidiyorum, tamam mı? Siz burada durun.
Tamam.
Ay ne çağırdı acaba? Ne istiyor acaba? Aa, yeni portal yapmışlar. Çok merak ediyorum. Kralım da buraya yeni sarayını yaptırmış. Meyil koydurmuş buraya. Demek ki köylülerden istediklerini yaptıracak. Acaba şuna bir yarış alanı söylesem mi ya? Yeni yakında şu diğer iki köyden araba alacağım da bir drift pisti yaptırsın ya. Şu mail kutusunu atayım. Gideyim şuradan. Çıkayım yukarı. Bakayım buralarda da kaleyi yeni yaptığı için yok herhalde. Efendim kralım. Ne istediniz?
Hoş geldin örümcek çocuk. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kralın çok yaşasın. Brrrr. Nasıl la? Nasıl espri yaptım? Sana şimdi şans bloğu dünyasını gitmen için bir görev vereceğim. Oraya gidince şans bloklarını kıracaksın. Tamam mı?
Tamam.
Yalnız o şans bloklarını kırdığında içerinden çok ilginç sürprizler çıkabilir. Olumlu, olumsuz. Dikkat et. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Tamam. Şu sandık, ben o zaman gideyim hazırlanayım buna.
Tamam. İyi hazırlan. Yanına kuru soğan, kuru fasulye falan al. Pilav pişirtir. Bir şeyler yap. Yolda aç kalma. Tamam mı?
Tamam efendim. Ben hazırlanacağım. O şans bloklarını kökünden kurutacağım. Gidelim hemen. Ya çok merak ettim ya. Acaba ne yapacağım orada? Ya başıma bir şey gelirse?
Örümcek çocuk! Görevi bitirince tekrar yanıma gel. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Kılıcımı şuraya koyayım. Kılıcımı bu dünyada kullanabilirim. O dünyada neler alacağımı bilmiyorum. O yüzden bu setimi giymeliyim. Taramalı tüfeğimi de aldım. Artık hazırım. Hazırlandım. Hazırlanayım şuna böyle mermisini doldurayım. Ta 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 ta. Şu mermimi de doldurayım. Ta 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 ta. Tamam.
Tamam, doldurdum. Artık gidebilirim. Kralımın yanına gidelim. Kralım ben hazırım. Kralım ben hazırım.
Hazır mısın?
Ben hazırım. Portaldan mı geçeceğim?
Evet.
Tamam.
Vazifene dikkat et. Aksaklık istemiyorum.
Gittim. Aa, burası çok değişikmiş.
Örümcek çocuk, beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum seni efendim.
Dikkat et kendine. Dikkat et.
Tamam kralım.
Çok fazla konuşmayacağım. İşine odaklan, tamam mı?
Tamam kralım.
Vazifeyi aksatmıyorsun.
Tamam kralım. Oo, bu etlerden götürsem kralıma. Aslında artık ona kralım demeyeceğim ya. O kadar yakın olduk ki. Artık ona Recep abi diyeceğim.
Bık. Recep abi sana kurban olsun. Kral gibi adamım oğlum lan. Niye bana kral demiyorsun? Abi de diyebilirsin ama sonuçta kral gibi adamım ben. Haksız mıyım?
Tamam kralımızsın da ben seni abim gibi görüyorum.
Tamam. Herkes bana kralım diyecek, sen abi diyeceksin. Oldu mu?
Oldu.
Kralın sözüne karşı gelinmez. Okey.
Okey.
Sit down. Bıt. Hadi bakayım, hadi hadi vazifeni yap hadi.
Tamam. Oo, çok güzel şeyler çıkıyor.
Mesela ne var sürprizlerde?
Aa! TNT patladı. Yani bu...
Sana bir şey oldu mu?
Yok olmadı, zırhımda dolayı bir şey olmadı.
Aman kardeşim aman, iyi iyi, çok güzel. Dikkat et kendine, patlayıcılara falan yakın durma.
Tamam. Az önce güzel sürprizler de çıktı. Kötü sürprizler de çıktı. Bu ne var acaba burada? Aa, elmas veriyor. Kralım elmas veriyor burası. Getireyim mi elmas?
Doldur çuvala, doldur çuvala getir. Elmas değerlidir. İşimize yarar.
Tamam, karşıki köyleri satarız, para kazanırız. Onunla... Of, bu ne be? Kralım burada kocaman bir tane dev var. Dev zombi var.
Herobrine değil mi lan o?
Yok, Herobrine'dan da kötü bu.
Kim o?
Giant zombi.
Dürt bakayım onu, dürt kılıcınla, elmas kılıcınla dürt onu.
Dürtüyorum, nasıl görüyorsunuz?
Kral her yeri görür. Benim yüksek kulelerim var. Oraya çıkıyorum, bakıyorum, görüyorum.
Ama burası farklı dünya. Aa, şu anda ne olduğunu biliyor musunuz?
Olsun. Kralın her yerde adamları var. Kuşlar bana haber getiriyor. Örümcek çocuk.
Şu anda ne olduğunu biliyor musunuz?
Efendim?
Şu anda ne olduğunu biliyor musunuz?
Üç kafalı ejderha mı o?
Yo, nereden bildiniz?
Ben bilirim kardeşim. Örümcek çocuk. Ne dedim sana? Kralın her yerde adamları var. Bana uçan kuşlar haber getiriyor.
Peki şu anda ne yapıyorum?
Zannedersem silahla ejderhayı vuruyorsun. Seni dombili.
Ya nereden biliyorsunuz ya? Ya silahımı da almayın. Bu iş için almıştım. Gizli işlerde kullanacağım. Bu silahı özel yap.
Bak. Gözüm üstünde örümcek. Yanlış şeyler yapma. Yoksa seni anladın sen. Kulağından ısırırım.
Tamam efendim. Tamam. Ben eksiksiz yerine getireceğim bu görevi. Siz bu görevi bana verdiniz. Yine elmas veriyor. Elmasların hepsini alacağım. Aa, burası mahvolmuş böyle. Ne olmuş acaba? Neyse. Şurayı düzeltelim. Geldim. Oo, değişik bir yer. Burası neresi? Kralım, ben cehenneme gittim.
Oğlum ne işin var lan senin cehennemde? Hayret bir şey ya. Sen gül gibi çocuksun. Sen cennetlere layıksın.
Yok, hayır. Şimdilik portal beni cehenneme gönderdi.
Ha, yani bir nevi ceza veriyor sana. Öyle mi diyelim?
Yok. Yani burada da şans blokları var da. Buradaki şans bloklarını kırmak için geldim buraya.
Ha, anladım. Yani görev icabı gittin sen oraya.
Evet.
Aferin kardeşim, aferin. Ne dedik sana? Görevden kaçmayacaksın dedik.
Köyüm için her gün her şeyi üstüm, evet.
Yaparım diyorsun. Her türlü zor görevi yaparım kralım için diyorsun. Öyle mi?
Evet.
Aferin sana.
Evet. Şimdi de cennete gittim.
Vay, hiç gelme istersen orada kal. Ben de geleceğim oraya.
Efendim burası cennet değilmiş ki. Cehennemin daha kötüsüymüş.
Ulan nasıl bir yermiş orası böyle be. Aman kardeşim oradan çık, bırak oradaki blokları falan kalsın orada. Terk et orayı. Acil. Acil exit yazısını takip et. Çabuk çabuk hadi.
Burada exit yazısı yok ki.
Lan yazı icat edilmemiş mi yoksa orada?
Yo, burada sadece kuleler var, tamam mı? Ondan sonra bir de böyle sarımsıdır, nedir, beyazımsı mıdır, böyle bloklar var. Bir de simsiyah bloklar var. Aa, patladım, öldüm. Ama tekrardan gideceğim. Şimdi cehenneme gideceğim. Cehennemden de oraya gideceğim. Yani bir nevi otobüs gibi gideceğim. Hatlarım var yani.
Aferin aferin. Görevine dikkat et. Vazifeni bir an önce yap. Sağ salim gel. Başka bir şey istemiyorum. Ulan sağ salim gel diyorum. Zaten Minecraft'ta ölmek diye bir şey yok ki. Böyle.
Ölümsüz kral Recep İvedik. Brrr.
Hayır ama portallar bozulursa oradan dönemem ki.
O da var lan. Hiç bozulmayan portal yapsın söyleyeyim de bizim arkadaşlara.
Tamam tamam yapsınlar.
Kralın emridir. Diyeyim değil mi?
Evet.
Bozulmayan portal istiyor lan kral Recep İvedik.
Recep abi.
Efendim. Ulan bir hoş oldum ha. Kral Recep bir anda Recep İvedik abi oluyor falan. Nasıl bir muhabbet lan bu?
Ana! Bu az önce bir tane Giant demiştim ya.
Yanıyor musun? Yes of course. Sometimes in the tabela.
Onun abisinin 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 abisi geldi.
Sus lan bütün sülaleyi saydın.
Öyle bir zor bir kişi ki o. Ya onu görsen herhalde uçarsın.
Görmediğim daha iyi o zaman, boş ver.
Aynen öyle. Neyse ben buradakileri işimi bitireyim. Hemen geleyim oraya.
Tamam hadi bakayım, bekliyorum. Ben mutfağa geçiyorum, tamam mı?
Evet hadi bitti. Bitti.